Şimdi size dokümanlardan bahsedeceğim. Yardımcı elemanlardan olan evraklar. Yani sisteme evrak yüklemeden bahsedeceğim. Bu hani piyasada bildiğimiz Google Drive ve Dropbox gibi e, sistemlerin muadili diyelim. Bizim sistemimize entegre edilmiş hali diyelim. Şimdi herhangi bir davaya, icraya vesaire dokümanlar eklenebilmekte. Sisteme sırf doküman eklenebilmekte veya işte kişiye ait, kişiye özel dokümanlar eklenebilmekte. Bunları göstereceğim. Öncelikle öncelikle şu ana ekrandaki do-, dosya yüklemeyi göstereyim. Şuradan seçeceğiniz herhangi bir Word, P D F vesaire bir yazı ile paylaşım. Şu şekilde paylaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Buraya, e, bu doküman düşebilmekte. Ve şu şekilde bu dokümanı indirebilmektesiniz. Onun dışında yardımcı bölümünden, evraklar bölümünden doküman eklemeyi şu şekilde ya buradan dosya seçerek ya da sisteminizdeki dosyalarınızı mesela örnek olarak göstereyim benden. Şöyle seçip bunu buraya bırak sürükleyerekten dosya isimleri diyerekten buradan dosyanın durumu vesaire, dokümanın durumu şeklinde seçerekten yayınlayabiliyorsunuz. Burada isterseniz bunu bir icraya veya davaya bağlayabilirsiniz. Bir kişiye bağlayabilirsiniz. Kaydet ve çık dediğinizde bu doküman kaydedilmiş olur. Dokümanı görüntüle dediğinizde isterseniz şöyle tek tek, isterseniz bütün dosyaları WinRAR şeklinde indirebilirsiniz. Her birimde olduğu gibi dokümanlarda da değişiklik aktivitelerini buradan görebiliyorsunuz. Ne olmuş, kim ne zaman indirmiş, ne yapmış vesaire gibi detaylar. Ayrıyetten mesela örnek olsun. Ee, Ahmet Kurtulmuş adlı kullanıcıya gidelim. Pardon, Ahmet Kurtulmuş değil. Ahmet Baltacı'ya gittik mesela. Bu kişi sistemdeki kişilerden. Bu kişiye doküman eklemek istiyoruz. Mesela bir dilekçesini vesairesini. Gene buradan ekliyoruz. Dokümana da mesela asayiş dilekçesi imzalı diyoruz.
Gördüğünüz gibi burada istiyorsanız bunu bir davayla da birleştirebiliyoruz. Kaydet dediğimizde bu doküman bu kişiye ait olarak eklenmiş olur ve bu kişinin hesabında sürekli bulunur. Zaten daha önce bahsettiğimiz gibi şu bölümdeki bütün her şey Ahmet Baltacı'ya ait demektir.